Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kümesimizdeyiz. Kümesime yeni çok güzel ligorinler aldım. Bunları hep beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce söylemek istediğim birkaç konu var arkadaşlar. Son zamanlarda modum biraz düşük. Ben de farkındayım. Yani bunun sebebi hem özel hayatımda yaşadığım bazı problemler hem de şu anda da geçirdiğim diş hastalıklarından dolayı sıkıntılarım var arkadaşlar. Çok büyük ağrılar çekiyorum. Yani yaklaşık dört tane kanal tedavisi, on tane dolguluk dişim var. yirmilikler falan da bayağı bir sıkıntılı bir süreçten geçiyorum. Ama işimize devam etmek zorundayız. Maalesef hayat devam ediyor her şeye rağmen. Şimdi ligorinlerimizi tek tek getireceğim. İçeride çok ses olduğu için burada incelemeye karar verdim. Hem hayvanlarımızı tek tek inceleyeceğiz hem de sizlerle şurada gezerken hayvanlarımızı görmüş olacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlara hangi ırkları almamı istediğinizi de yazarsanız biliyorsunuz her türlü görüşe açığız. Hadi şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi horozumuzu aldık ve geldik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir yakından göstereyim. Daha sonra karşıya geçip oturacağım. Şöyle güzel bir silver ligorin, yani gümüş ligorin horozu. Bakın ayak yapısı. Şöyle yaş durum... Allah dur bakayım dur. <laughs> Yaş durumunu şuradan çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bakın mahmuzu daha yeni çıkmaya başlamış. Yani zaten hayvanları şimdi şöyle ben bir geçeyim. Evet, şurada güzel bir açı yakaladık kamerayla ilgili. Şimdi bu hayvanımız da nedir? Tavukları yeni kılavuz atmaya başlamış. Yani daha doğrusu ilk yumurtaların dün aldığını söyledi aldığımız kişi. Bakın şöyle her açıdan sizlere göstermeye çalışayım. Şimdi birazdan salacağım zaten. Bacaklar sarı. Gördüğünüz gibi ligorin tipik. Kocaman bir <laughs> şurası var. Ne olduğunu bilmiyorum adını. Bakın bu arada şurayı göstereyim arkadaşlar. Bir de bayağı büyükmüş. Keşke şöyle tam düz olsaydı ama ligorinler de yatıyor genelde. Ligorin ırkının genel özelliği bu. Şimdi bu gümüş ligorin, yani silver ligorin olarak geçen hayvan. Zaten silver horozlarda şu tüy yapısı aynı bu şekilde oluyor. Yani standartlara uygun bir yapısı var. Tabi bu tüylerini biraz daha kaldıracaktır zamanla. Çünkü daha genç bir horoz. Yeni ötüp yeni eşliyor. Yani bizim bildiğimiz bu. Ben de dün akşam getirdim. Aldığımızda konuştuğumuz bu. Gördüğünüz gibi ha şu şeyden bahsediyorduk. Bakın arkadaşlar, hayvanların şu kısımlarındaki şu renkler e, tavukların yumurta rengini belli ediyor. Yani burası beyaz. Bakın ligorin beyaz. Başka burada farklı yumurtlayan sayılar var. Gerçi onlar da beyaz gibi. Yani tavuklar da şuraya baktığınızdaki renk tavuğun yumurta rengini belli ediyor. Şimdi bir bırakalım. Dur bakalım, kameramızı alalım. Evet arkadaşlar, ne oluyor?
Oy oy. Heh, aferin, aferin. Maşallah, maşallah, maşallah. <laughs> Bizim Raquel horoz. Oo. Bak sen şu zibrite. Ya işte bu zibritler de böyle bir sıkıntı yaratıyor bize. İşte, dur, dur. Dur lan. Bak bak boyu küçük. Elimde de tripodla beraber. İşte, dur. Gel oğlum gel. Gel bir dakika gel. Sen dur. Arkadaşlar işte bu küçük horozları bu yüzden sevmiyorum. Burada dışarıdalar. Çok saldırıyorlar tabii şu an. Bunları nasıl inceleyeceğiz? <laughs> Yani gördüğünüz gibi baksanıza. Yani canavar gibiler. Ha, hemen geldiler. İçeridelerdi aslında. Biz bunları içeri kapatıp en iyisi bu inceleme işine öyle geçelim. Çünkü burada sıkıntı yaşayacağız. Aslında biz bütün tavukları içeri kapatıp ondan sonra bunları incelemeye geçseydik iyi olacaktı. Neyse ben şimdi en iyisi bunları bir şekilde içeri sokayım. Ondan sonra videoyu başlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi tavuğumuzu da getirdik bir tanesini. Horozumuzu da getirdik. <laughs> Diğer bütün hayvanları içeri soktuk. Şöyle bir geçelim. Horoz da yan yan geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şşt, sakin ol. Tamam al. Al bana bulaşma. Evet, biz en iyisi diğerlerini de getirelim. Çünkü bu şekilde inceleyemeyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> tavukları getirdim. Oh, biraz yoruldum. <laughs> Yakalamak zor. Bir de tek başına olunca. Şimdi üç tavuğu bıraktım oraya. Bir tane tavuk da elimde var. Şimdi bir dakika. Şu tavuğu bir en iyisi şurada gösterip daha sonra <laughs> dışarıda göstereyim. Salıp yani çünkü horoz direkt geliyor. Şimdi arkadaşlar tavuklarda durum bu. İnşallah da gözüküyordur. Tabii nasıl gözüktüğünü anlayamıyoruz şu an. Şöyle yapayım en iyisi. Daha net olur. Şimdi tavuklarda bakın gümüş ligorin, sarı bacak, zaten ibik yatık. Gördüğünüz gibi hayvanlar böyle. Desenler ortada. <laughs> Horoz oradan kesiyor. En iyisi biz bunu da bırakalım. Çok fazla gösteremedik ama şimdi şöyle hayvanları yakından inceleyelim. Oraya değil.
Evet arkadaşlar, şimdi biz de gidelim yanlarına. Çok fazla inceleme şansı bulamadık horozdan dolayı. Horoz çünkü geliyor direkt. Ne yapacağı belli olmaz. Ligorin sonuçta. Şimdi şöyle renk yapısı falan yakından göstermiş olayım burada. Arkadaşlar bunlar genç hayvanlar. Kılavuza bak şimdi oraya girme girme. Kılavuz yeni atmışlar. Bu arada <laughs> bunları incelerken demin diğer hayvanları içeri sokmak için girdiğimde baktım ki Sussex'ler oraya yumurta yapmış. Bakın hatta onları da göstereyim. Yani bunları buradan geçirmiş olalım. Kışt, kışt, kışt. Neyse hadi gelin. Siz de gelin. Bakın arkadaşlar Sussex'ler burayı kendilerine yumurta mekanı belirlemişler. İki tane yumurta olmuş. Hatta bakayım şunun içinde falan var mı? Burada yok. Buraya iki tane yumurta yapmışlar. Almayacağım onları. Biraz kalsın. Bu arada yarın veya bu akşam Sussex horoz alabiliriz. Zaten birçok arkadaşımız da Sussex horoz almam için beni inatla uyarmışlardı. İşte bakalım, iki tane horoz var bir yerde. Anlaşabilirsek alacağım onları. Onlar da genç. <laughs> Ulan ısırgan yiyorsunuz. <laughs> Tabii başka yeşillik kalmadığı için hayvanlar da ne yapsın? Gördüğünüz gibi ligorinlerimiz bunlar arkadaşlar. dört artı bir silver ligorin, yani gümüş ligorin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsi standartlara uygun. Ve de yani ligorin neden besliyorum ben? Ligorin'in bu renkleri gerçekten çok hoş. Yani süs tavuğu renkleri. Böyle renkleri hepsi güzel. Beyazları da ayrı güzel. Ayrıca yumurta verimi çok yüksek. Bakın yayılmaya, gezmeye, dolaşmaya çok uygun hayvanlar. Tabii biz çok fazla gezdiremeyeceğiz. Burada böyle artık iki günde bir, üç günde bir. Tabii çeşit de artıyor. Sıra ne zaman gelir bilmiyoruz. Sıra geldikçe bu hayvanlarımızı dışarıya salacağım tabii ki. Horoz şu an için sakin. Yani vurma durumu yok. Ya tavuklar yeni kılavuz attı dedi ama aldığımız kişi. Yani şimdi daha önce ben de ligorin besledim. Biliyorsunuz zaten hala da var beyaz ligorinlerimiz. Bunlar kadar iri değiller. Şu anda da değiller. Ama tabii ki bilmiyorum, olabilir. Bakalım inşallah en kısa zamanda yumurtalarını alacağız. Bu arada arkadaşlar ligorinlerde bir süre satışım yok. Kendim için yani daha farklı hedeflerim var ligorinlerle ilgili. Daha büyük sürüler, yani çevremde besleyenlere, özellikle mesela yirmi otuz tavuk besleyen kişilere bu tavuklardan vermek, yani arttırıp yarkı olarak, işte anaç olarak orada devamlılığını sağlayıp oradan hem kendime takviye yapıp hem de çevremde geniş ligorin sürüleri bulundurmak istiyorum. Tabii ki bu olur mu olmaz mı bilinmez, şüpheli, ama olursa güzel de olur. Ya bu güzel hayvanlar, ligorin hem yumurtacı bir cins hem de çok dayanıklı, yani diğer tavuklara göre güzel.
Tabii daha önce de besliyorum. Şu anda besliyorum aktif olarak. Yani salma olarak da besledim. İçeride de besledim. Her ortama uygun. Yem tüketimi gerçekten düşük. Ve de güzel hayvanlar. Hele ki şu görseli <laughs> bence mükemmel. Yani en azından ben çok beğeniyorum. Tabii horozun daha tüy yapısı oturacaktır. Çünkü genç bir horoz. İbinin büyük olduğuna bakmayın. Yani ibikleri yatıyor. Bu hayvanların tek eksi yanı. Gerçi benim için eksi değil. Ama bazı arkadaşlarımız yatık ibik sevmeyebilir. Bakın şöyle şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Yani horoz da gidiyor yanına. Yani şu güzellik gerçekten inanılmaz. Bakın horozun duruşu falan on numara. Gördüğünüz gibi hayvanlar gayet sağlıklı. Gel. Gel, ele alışık mısın sen? Gel. Oo, ne oldu? Isırgan yaktı mı? Yani gördüğünüz gibi bu hayvanları aldık arkadaşlar. Yani kamera karşısında güzel bir tanıtım yapmak <laughs> istiyordum ama horoz, biz hata yapmışız. Bundan sonra ders olsun. İlk başta tavukları inceleyip en son horozu getirmek lazımmış. Neyse, onu görmüş olduk. Şimdi artık diğerlerini kapattım. Bugünlük bunlar takılsınlar. Akşam olunca yerlerine götüreceğim. Yerlerini bu arada işte onu yeme, onu yeme. Pişt, bırak. Git pişt. Yerlerini içeride e, cüce koşin gurk olmuş tavukları bırak kız onu. Vazgeçirmek için kullandığım yeri koydum bunları. Neyse hadi git. Yiyemezsin herhalde onu. Bakalım. Ulan onu yiyeceksin mi sen ya? Heh, bıraktı mı? Aynen bıraktı. Ligorinleri, ya şey pardon, cüce koşinlerin gurkluğunu geçirmek için koyduğum yere aldım bunları. Şu anlık oradalar. Yani buradan götüreceğim oraya da akşam. Bugün saldık artık. Biraz gezsinler, dolaşsınlar. Hem şöyle bir ayakları açılsın. Tabii kümeslerini aldığımızda kendi yerlerinde de göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu hayvanları aldım. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldim. Gördüğünüz gibi ligorinlerimiz şurada. Yok şurada, şurada. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bu videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videoların devamı için de lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.